Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. on bir Eylül iki bin yirmi bir Cumartesi. Günlük Covid on dokuz hasta tablosu. Bugün toplamda test sayısı üç yüz on dört bin kırk altı. Vaka sayısı yirmi iki bin dokuz yüz yirmi üç. Vefat sayısı iki yüz elli dokuz. İyileşen hasta sayısı otuz bin yüz kırk dört. Aşıda Türkiye genelinde birinci doz uygulama elli bir milyon dört yüz on bir bin yedi yüz on yedi. İkinci doz uygulama kırk milyon yüz elli sekiz bin üç yüz yetmiş üç. Üçüncü doz uygulama dokuz milyon üç yüz doksan yedi bin sekiz yüz yirmi iki. Günlük test ve vaka oranı ise yedi nokta otuz. Tablomuza baktığımızda genelimizde Türkiye'de mavi renge dönüşmeye başladı. Aşılamada ilk on ilimiz Muğla, Edirne, Kilis, Çanakkale, Tekirdağ, Yalova, Amasya, Aydın, Balıkesir, Antalya, bunlar önde gelenler. Son on ilimiz ise Şanlıurfa ile Gümüşhane hala turuncu renkte ama Türkiye genelinde sadece bu ikisi, e, turuncu renkte kalmıştır. Sarı renkteki illerimiz Bayburt, Elazığ, Adıyaman, Diyarbakır, Bingöl, Muş, Bitlis, Siirt, Batman ve Mardin.